Merhaba sevgili Shift Delete izleyicileri, WhatsApp beklenen güncellemeyi yaptı ve artık sizler bilgisayarınız üzerinden WhatsApp mesajı gönderebileceksiniz. Anında mesajlaşma yazılımları arasında bir rekabet var. Örneğin Telegram sırf bu özelliğinden dolayı birçok kişi tarafından kabul gördü ve WhatsApp'ı bırakıp Telegram'a geçen çok sayıda arkadaşım vardı. Herhalde WhatsApp bu tehlikeyi görmüş olacak ki şimdi böyle bir güncelleme yaptı. Şimdi dilerseniz nasıl yapacağımıza beraber bakalım. Yapmamız gereken tek şey bir tane Android'li telefonumuzun olması. Aslında sadece iOS için yok. Diğer bütün telefonlarda çalışıyor. O güncellemeyle beraber iPhone'larda da yine siz bu işlemi yapabileceksiniz ve bir bilgisayar dilerseniz beraber yapalım. Öncelikle web.whatsapp.com'a giriyorsunuz ya da WhatsApp, nasıl okuyalım Berkin?
WhatsApp diyorum ben. WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp diyoruz ya aslında.
Peki o zaman web.whatsapp.com'a girdiğimizde şöyle bir QR kodu bizi karşılıyor sevgili izleyiciler. Ve bu QR kodunu yapmamız gereken şey şu.